Yepyeni menü ve yepyeni lezzetler ile Antalya Lezzetler Dünyası'nın dev markası Hilmi Beken Restoran sunar. Döşemealtı'nda bugünlerde nar bahçelerinde hasat telaşı yaşanıyor. Özellikle Çığlık Mahallesi'nde binlerce dönüm arazi üzerinde üretim yapılıyor. Döşemealtı Kaymakamlığı öncülüğünde nar için coğrafi işaret tescili süreci de başlatıldı. Rengi ve aromasıyla Türkiye'nin en değerli narlarının yetiştirildiği ilçede Ekim ayıyla birlikte kırmızı altın da denilen nar hasadı başladı.
Belli olmaz o mesela komisyoncunun ağzına göre.
Hasatta başta bölge halkı olmak üzere ülkenin çeşitli yerlerinden binlerce günlük işçi istihdam imkanı da buluyor. Nar bahçeleri, renk cümbüşü ve bereketli toprakların hikayesiyle 7'den 70'e ilgi odağı. Halil Akyüz Anadolu Lisesi öğrencileri, Okul Müdürü Mehmet Ali Ak ve öğretmenleriyle birlikte hazırladıkları Yardımlaşma ve Emeğe Saygı projesi kapsamında nar hasadına katıldı. Proje kapsamında öğretmen ve öğrenciler işçilerle birlikte nar toplayıp işçilere ikramlarda bulundu. Okul Müdürü Mehmet Ali Ak, sosyal sorumluluk projesi kapsamında geleneksel İMC usulüyle nar hasadına katılan öğrencilerimiz hem üreticilere destek oldu hem de bir kültürü deneyimledi, dedi. Yepyeni menü ve yepyeni lezzetler ile Antalya Lezzetler Dünyası'nın dev markası Hilmi Beken Restoran sundu.